DÜZCE'DE YAŞAYAN EMRE YEŞİLYURT'UN FARKI GÖZLERİNDE SAKLI. ÇÜNKÜ BİRİ YEŞİL, DİĞERİ MAVİ. İŞTE ONUN AYNALARLA BARIŞMA HİKAYESİ.
Sibirya kurtlarında var, Van kedilerinde var. Lakabım Van kedisiydi. Geçmişte daha çok söylenirdi.
İki gözünün rengi farklı. Bu yüzden arkadaşları ona yıllar önce Van Kedisi adını taktı.
Yer yer farklı hissettirdi. Sonraki süreçlerde özgüvenimi arttırdı.
DÜZCE'DE yaşayan 25 yaşındaki Emre Yeşilyurt'un bir gözü mavi, diğeri de yeşil.
Bu aslında bir mutasyon. Aslında ben baktığınızda bir mutantım. Böyle söyleyince aslında biraz garip oluyor. Böyle hani X-Men filmindeki gibi yani.
Yeşilyurt şimdi kameraya güle oynaya anlatsa da yıllar önce durum farklıydı. Çocukken küstüğü aynalarla daha yeni barıştı.
Aslında aynaya baktığımda da bunu verene şükrediyorum.